Tarık Bey, ben işimi çok seviyorum. Sizinle çalışmaktan da çok memnunum. Fakat aldığım maaş son zamanlarda yetmemeye başladı. Maaşıma %10 zam yapmanız mümkün mü acaba?
Cerenciğim, sevgili Cerenciğim. Bak ben seni anlıyorum fakat şu an bu mümkün değil maalesef. Yeni yılda tekrar gözden geçirelim. Daha çok çalış, kendini daha çok göster, sonrasına bakarız.
Tarık Bey, ben söze nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Siz maaşıma zam yapmayınca ben de rakip şirketlerden birisiyle iş görüşmesi yaptım ve maaşımın %30 üstünü teklif ettiler. <coughs> Ben de kabul ettim. Eğer mümkünse bu cuma ayrılmak istiyorum.
Keşke teklifi kabul etmeden önce haber verseydin. Aynı maaşı biz de verebilirdik.
Artık çok geç maalesef. Bunu 3 ay önce söyleyecektiniz. Bir dahaki sefere çalışanlarınızı ciddiye almayı öğrenirsiniz umarım.